Baba hadi anlat. Ne anlatacaksın?
Aslında biraz geç kaldım kızım.
Neye geç kaldın? Baba içeri gir. İçeri gir. İyisin. İyisin değil mi?
İyiyim kızım sen.
Tamam ben iyiyim.
İyi misin?
İyiyim merak etmeyin.
Siz niye duruyorsunuz orada? Çıkın.
Baba sen bekle burada. Çıkma.
Başsavcım.
Ne oldu burada?
Başsavcım. Sanık polisin silahını alıp diğerini öldürdü.
Kimdi bu adamlar?
Önemli iki sanıktı. Biri konuşacaktı, anlaşmıştık. Bu adam dün biriyle mi konuştu? Nereden aldı bu talimatı?
Gelen giden olmadı sayın savcım.
Birini aramış olabilir. Evet, birini aramış, konuşmuş olabilir. Aramalara, tüm kayıtlara bakın. Baba sen iyi misin?
İyiyim, asıl sen iyi misin kızım? Ne oldu böyle? Kimdi o adamlar?
Birileri var. Ne zaman birine yaklaşsam önüme çıkıyorlar.
Leyla, bak kızım ben çok korkuyorum. Annenle ben yani sana bir şey olacak diye aklımız çıkıyor kızım.
Dönüşüm yok artık baba. Kimseden korkum da yok. Ne olacaksa olsun.
Tamam kızım.
Ya biliyorum bana bir şey anlatmaya geldin ama ben sana sonra gelsem.
Tabii kızım tabii. Tabii sonra konuşuruz. Ben gideyim o zaman.
Tamam. Efendim. Tamam geliyorum.
Pardon, girebilir miyim?
Hanımefendi giremezsiniz.
Benim kızım içeride, savcı benim kızım.
Tamam anlıyorum sizi ama bu Sayın Başsavcımızın emri. Kimse girmeyecek.
Niye, bir şey mi oldu içeride?
Kusura bakmayın, malumat veremiyoruz.
Allah Allah ya. Ah Ekrem, inşallah bir şey yapmamışsındır sen. Ah inşallah bir şey yapmamışsındır Ekrem. Hilmi Bey geliyorum.
Gel Ekrem. Gel. Ne oldu, anlattın mı her şeyi? Ekrem ne oldu, anlattın mı her şeyi?
Ha, Şahin de bir sus ya. Bir sus gözünü seveyim ya. Adamların ikisi de öldü.
Nasıl öldüler, ne oldu?
Ya biri silahını çekti, diğerini vurdu. Kalan da polis halletti.
Leyla peki, Leyla'ya bir şey anlattılar mı?
Sanmıyorum Şahin de. Belki de anlatacaklardı. Ama bizimkiler işi görmüş olmalı. Sanırım adamı tehdit ettiler.
Bak Ekrem, bu iş burada bitmedi. Allah yüzümüze gülmüş, yırttık bir şekilde ama hala Leyla her an her şeyi öğrenebilir. Yürü. Bir de anlatmaya geliyor kendi ayağıyla, yürü. Biz bu katili bulsak, bir şekilde ortadan kaldırsak bütün sorunlarımız çözülmez mi?
Ya nasıl bulacağız ha? Nasıl bulacağız? Nereden bulacağız? Şahin de sen ne diyorsun?
Adam beni takip ediyor demiyor musun sen? Bu bizim işimize yarar. Ekrem, bana bak Ekrem. Biz bugün çok büyük bir badire atlattık. Bizim başka bir şansımız olmayabilir.
Evet peşimde. Ne yapacağız? Ha? Ne yapacağız? Öldüreceğiz mi adamı?
Belki de
Bütün seçenekler Leyla'nın öğrenmesinden daha iyidir. Peki ben Leyla'ya ne diyeceğim? Ha? Baba bugün adliyeye niye geldin? Ne anlatacaktın derse ne diyeceğim Leyla'ya?
sen o ortadan kaybolduğunda ben Tahir'e dedim ki babanın çok borcu varmış, bizden saklamış. Ha dedi, onun için mi canı sıkkındı? Evet dedim, öyle açıkladım yani durum.
İyi demişsin, iyi demişsin.